Bugün bu oyunu oynamakla geçineceğim. <laughs> Çünkü başka oyun bulamadım. Basılı tut diyor. Tutuyorum. Paramı sıfırlamak istiyorum. Bitti evet. Sesi az istiyorum. Hayır gibi. Evet. Ne demiş? <gasps> Yeni bir yer yapacağım. Oh my god. Gelen kedi havamıza geldi. Acaba ne gelecek? Tavşanı bir ama bundan bende vardı sanki. Neyse. Bir fotoğraf çek. Abi ben bunu değiştireyim ya. Çünkü ben de bundan vardı. Aynı kedi istemiyorum. Evet, elveda. Ver git. Ha, iyi. Çünkü inşallah değil. İnşallah yanlışa basmamışımdır. Çünkü görmeden bastım, okumadan bastım. Aa, değişti. Ama huyu değişmemiş. İyi, güzel. Hadi ikisini verelim. Bunu tek
iki bin yirmi dörtte nasıl girdin?
hiçbir şekilde uyuyarak.
Ben arkadaşlarımı arayarak geçirdim bak. Eee, otuz bir Aralık iki bin yirmi üç bir Ocak iki bin yirmi dört.
Evet, tekir koyduk. İnşallah ismi tekir olan başka yoktur. Vay. Evet. Balık tutalım gelin. Balık tutacağım. Balık tutmak kötü ama oyun olduğu için acıyamıyorum. <gasps> Yanlışlıkla oldu, yemin ediyorum. Beslen hadi. Çektik çektik, acaba ne gelecek? Hmm, hep olan bir balık. Hemen hadi vaktimi yemeyin. Sesini kısar mısın? Ay gibi başımız. on saniye sayıyorum. Aferin bakın. Adam olacaksınız. Aynısı geldi ne? Hadi ya. Neyse bu kadar yeter de. Hadi besleyelim. Yok yemin ediyorum yok abi. Bir tane buna verelim. Bir tane yeni gelene verelim.
Al bakalım Tekir. Elbise. Oo. Bir sürü elbisemiz varmış ya bizim. Ben de elbise arıyorum. Hı hı. Aa, bu panda mı? Giymek. Sana bunu giydirdim. Bakın sen şurada. Ha, bak burada panda var. Bunu giydirelim. Hı. Sana da bir şey giydirmek lazım. Sen de bunu giy. Patron ol. Patron ol. <laughs> Neyse yeter. Bakalım ne yapabilirim. Aa, şey çıkaralım. Yavru kedi. Yavru kedi yolculuğa çıkıyor. Aa, bak, Merolian Parkı'na gitmişiz. Asya'ya. Tamam, hadi bir yere daha gidelim. Gitmek hadi seç. Tamam gitti arkadaşlar. Yolculuğa gönderdik şu an yavru kedimiz. Anası da bu. Hadi şarkı açalım. Neden şarkı açmıyoruz? on beş nerede on beş? on beş. Hop, çok güzel. Pascal'ın bana bir hediyesi var. Pembeyi seçiyorum. İyi. İyi yani. Ah. Oha lan çok hızlı gidiyordu. Ne düzenli bunları bir sürü koydu. Aa, bana hava balonu çağırdı. Para. Oha para yağıyor. Harika bir şeymiş. Sevdim seni. Ama keşke sen de bir kedi olsaydın. Oha lan yine nere? Acaba ne kedi gelecek, ne kedi gelecek, ne kedi gelecek. Aa çok tatlı, patine benziyor bu. Gel sen de patini koyalım.
Tarçın mı vereyim sana? Tarçın. Aşko. Ben tarçına bir şey giydirmiyorum. Ama dur, belki bir şeyler giydirebilirim. Şapka falan. Ne dersiniz?
Arkadaşımın bize yaptığı şeye bak.
Pil. Tarçın kafasında ördek var. Mal. Hemen alayım da bir balık tutalım. Güzel bir balık gelir inşallah. Amin amin. Aynısı geldi yine aynısı. Hadi besleyelim. Ee, bunlar güzel. Ben bunu çıkartayım. Hiç uyumadı. Hiçbir uyumayan arkadaşım zaten yok zaten. Yapalım. Ben mi yapıyorum? Yap diyor. Acaba bu ne? Rengini yeşil. Neyse bu kadar yeter. Hadi kızım çalışıyor falan da. Herkese merhaba. Artık bana bir şey... Oha ama. Hadi pençe oynayalım hadi. Bir şey. Bakın bu, zaten ben bunu biliyorum. Şu büyük gelsin. Aldım, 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 aldım.
Doğru.
Şu elmaslardan alabiliyor muyum? Lütfen alayım. Oldum. Oha, iki tane almıştım ya. Parayı da kullanalım da. Son kaldı. Bunu şey kullanacağım paraya. Zaten bir tane boşa gitti de. İnşallah parayı alabilirim. Aldım. Artık iki yüz C'miz var. A'dan B'den C'den artık nereden nereye. Gel lan. Ben seni topluyorum. Yağmur yağıyor. La çüş ama çüş ama biraz fazla çüş ama.
Bir kedi daha alıyoruz. Evet, yaşasın. Ha, buna fare, ismi fare olsun bunun. Bunun ismi yok ya da fare olsun. Evet evet fare. Fareye çok benziyor. Evet. Ne diyor? Ver. Ha, şey kazanmam gerek. Şurada var ki. Ormanın bana bir hediyesi varmış. Sıfır en sağ. Oo, para güzeldir, money. Ya altına ihtiyacım yok ya. Şey, şuna ihtiyacım var ama benim. Hediye diyor bana. Ne diyorsun kardeşim? Elde edebiliyor muyum? yedi yüz iki lira. iki iki de yapayım, ben ne alayım? Ne? Sen de çal, tamam mı? Oha ama. Yeni bir kedi daha, yaşasın. Çok çabuk büyüyoruz. Ya bu kedinin aynısı bende var. Sadece huyu değil. Hemen isim koyalım. Ya da yok. Değiştireyim, öyle koyacağım. Koyacağım. Nerede? Kelebek de var. Hadi değiştirelim. İsimsiz olacak. Bir kedi seç. İsimsiz, isimsiz sensin o isimsiz. Seni değiştireceğim. Çünkü sen de bende varsın. Verdim gitti. Bakalım ne gelecek. İnşallah aynısı gelmez başkasıyla. <clears throat> Geliyor. Ay, öbürüyle aynısı geldi bir önceki gelene. Ama neyse diyorum ve isim koyuyorum. Bunun adı... Ay. Nasıl olsun? Sen sen. Pimpon topu. Pimpon topu koydum yani. Evet. Yine geldi. Wow. Yaşasın. Yine yeni bir kedi istiyor. Beyaz kar gibi.
Ya aynısı ama değiştireceğim. Umurumda olmuyor şu anda. İsimsiz bir kedi aranıyor. Pimpon topu ne? Seçtim. Operasyon falan filan diyor. Kedimi öldürme de. Bir tek İrfan kedi. Ya aynısı var. Pastanın aynısı bu. Farklı kedi istiyorum biraz. Hiç yok bu. Bende hiç yok. Bunun adını kara koyacağım. Gece yok, kara koyayım. Kara kedi. Hı. Fotoğraf istiyormuş. Da benim şeye ihtiyacım var biraz sanki. Sanki şey şey şu var. Evet, niye? Ben diyorum şarkı nereye gitti? Demiyordum, şaka yapıyorum. Neyse. Hazine sandığı. Tamam, oldu. dört yüz on beş C bakalım. altmış D E. Oo, uçtuk. Dinleme. yüz C özelliği. T T. Bunu tekrar yapamaz mıyım? Yok, reklam göster diyor. Reklam izler misiniz? Ya yine ne var? Ekipman şişesi. Biz başka yere. Siz zaten ancak konuşun. Evet. Aa gelmiş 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 gelmiş. İşte. Bu ne işe yarıyor peki? Ha diyor ki herhangi birini mobil satın alabilirsiniz.
Alo. Elanur'a verebilir misiniz?
Günlük mobilya diyor ama hiç uğraşamam.
Ha tamam. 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 Hadi görüşürüz.
Vay. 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 altı bin dört yüz yetmiş dört B param var. Vay. Dönüyorum ben burada. Vay, vay, vay. Ya hadi hadi alın. Neden yüz beşe düştü bu? Neden yüz beşe düştü bu? Amanım. Amanım. Evet arkadaşlar, paramızı bitirirken herhalde yanlışlıkla ona da düşürdük. Kitle. Ama nerede o? Ay, öyle aldık. Yam yam. Ay. Neyse, bence bu kadar bugünlük yeterli. Tabii bugünlük video değil. Arkadaşlar, abone olup like atar mısınız? Sizin için çok emek, emek veriyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.